Too many thoughts on my mind. I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help. I don't need opinions, so don't waste my time. Then. I just my power. <laughs> Benim babam bir polis. Bana ne lan? Bana ne mi? Polis ve senin cezanı kesecek. Oğlum çocuk mucuk demeyeceğim çakacağım şimdi ağzına. Yürü git lan. Allah Allah bunlar benden yeden işe yaramıyor ya. Şeker ister misin? Olur. Ne oldu lan? Şekerim gitti? Şekerim mi gitti lan? lan. Bana ne lan vermezeydi şimdi git söyle babana. <gülüyor> Baba! Baba! <gülüyor> <Şeker> yapışmış, sanki... <laughs> mezar taşı okumak unutkanlık yapar derler. Söylesene kaç mezar taşı lazım seni unutmak için. Yanana yandı, gönül ömrüm azaldı Bir kapı <Gülüyor> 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 Beni bu sefer görmediniz Umutlarım ardediniz Görüyorum evet her biriniz. Çağırıp beni derdiniz Çiçekler açar mı kalbimde ooh <laughs> Belki sen Mete'yi değil mi? Evet, neyin var? 5000 dolar <laughs> Güzel kokar 5000 Kendi kaslımı zannediyorsun Evet <gülüyor> <gülüyor> Güç, eşsiz bir performansla birleşti. Maserati, ne alırsınız? Gürbüz <laughs> yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstör'ü ters çevirdi. Jölesi altta kalınca. Gürbüz Nazlı'yı dünyaya tek geldik, tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz. Yani. Ben senin ananı Welcome! Welcome to the candy show. <laughs> oh my god! She ain't got no money in the bank.

seni hiç alakadar etmez gibi. Defol git Seni seviyorum lan zilli Ne güzel şeysin lan sen Kız senin baban noset mi? Hepinize Merhaba arkadaşlar Yaso bana oy vermiş ama bu beni Hiç alakadar etmez <laughs> Neyse asıl konuya geçelim benim oy verdiğim kişi. Şaka lan şaka. Gül diye. Neyse bu kadar yeter ben oyumu fake smile'a veriyorum çünkü güzel edit yapıyor ama yeteden video almasın yoksa kötü şeyler olabilir. <laughs> dum di bum bum, you got me like crazy you calling me hareket gelince But mama, party girl, she just want to have fun too. They say you ain't wifey type, but I don't care. I

Evlat anlat bakalım bugün okul nasıl geçti? Biraz hızlı gidiyoruz baba. Bugün çarpık tablosuna geçtik. Bunun da muhabbeti hiç çekilmiyor. Yani. Fikret doğru konuş çocuklar. Baba ben ne kadar değerliyim? Dünyalar kadar oğlum. <laughs> Dünyalar ne kadar değerli? Beş para etmez. Ya anne ne diyor bu ya? Fikret. Oğlum sen bakma babana. Babanın dediği gibi olsa her misafirle gittiğimizde insanlar senin etrafında dört döner miydi? Evet anne. Bunu da Bunu unutmamak gerek. Peşimden çok koşan var diye sevinme evlat. İktisat der ki talep arttıkça... Fiyat azalır. Anne bunu Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım kapat! Hileyi kapat şeref! Ban geliyor arkadaşlar ban! Çiki çiki ban ban! <laughs> Anana senin 30 metreden frikik çekeyim böyle olimpiyat stadı ayağa kalk.